Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Yine bir hafta başında sizlerle Avrupa'daki temsilcilerimizin olası rakipleri hakkında bilgiler paylaşacağız. Ligin bitmesine iki hafta kala Galatasaray şampiyonluğunu ilan etti. Bu hafta alınan sonuçlarla birlikte önümüzdeki sezon Avrupa'da ülkemizi temsil edecek beş takım da netleşmiş oldu. Bu sonuçlara göre Galatasaray ve Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde, Samsunspor, Beşiktaş ve Başakşehir ise Avrupa ya da Konferans Ligi'nde ülkemizi temsil edecek. Puan durumlarına bakınca Samsunspor ve Beşiktaş'ın Avrupa Ligi'nde, Başakşehir'in ise Konferans Ligi'nde bizleri temsil etmesi çok muhtemel. Lig şampiyonu Galatasaray elemesiz bir şekilde Şampiyonlar Ligi lig etabına kalacak. Sarı Kırmızılar ilk maçını on altı Eylül tarihinde oynayacak. Lig ikincisi Fenerbahçe ise iki eleme turu oynayacak. Bu eleme turlarından ilkinin ilk maçı beş Ağustos tarihinde gerçekleşecek. Avrupa Ligi'ne gidecek Samsunspor ve Beşiktaş'ın ise sezon başlangıç tarihleri üçüncü ya da dördüncü olmalarına göre değişecek. Gördüğünüz gibi üçüncülük ve dördüncülük arasında neredeyse bir aylık ve ekstradan iki eleme turluk bir fark var. Lig beşincimiz ise yirmi dört Temmuz tarihinde ilk Avrupa maçına çıkacak. Toplam oynayacağı eleme sayısı ise üç. Birazdan detaylarını paylaşacağımız Avrupa kupalarını ve bu kupalara kalmak için olası rakiplerimizin kabaca görünümü ekrandaki gibi. Önce lig şampiyonu Galatasaray ile başlayalım. Az önce de belirttiğimiz gibi Galatasaray doğrudan Şampiyonlar Ligi lig aşamasına kalacak. Galatasaray bu aşamaya doğrudan katılım gösteren yirmi yedi takımdan biri. Bu yirmi yedi takımın yirmi üçü şu an netleşmiş durumda. İngiltere ve İtalya liglerinin tamamlamasının ardından eleme etaplarından gelecek takımlar haricindeki tüm takımlar netleşmiş olacak. Sosyal medya hesaplarından gelen sorulara istinaden Galatasaray'ın önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü torbada yer alacağını söyleyebiliriz. dördüncü torbanın herhangi bir dezavantajı olmadığını vurgulamakta fayda var. Sizler için Galatasaray'ın olası bir fikstür çekimini gerçekleştirdik. Temsilcimiz on ya da on bir puan alarak ilk yirmi dört içinde yer almaya çalışacak. Siz kanalı beğenip abone olurken biz de Şampiyonlar Ligi'ndeki diğer ekibimiz Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe iki farklı etaptan oluşan Şampiyonlar Ligi eleme yollarından lig yolu olarak adlandırılan tarafta mücadele edecek. Bu lig yolu kendisi gibi Avrupa'nın güçlü ülkelerinden şampiyon olamayan on bir takım yer alıyor. Bu on bir takımdan sadece iki tanesi Şampiyonlar Ligi bileti alabilecek. Diğer eleme turlarının aksine bu etap ikinci eleme turundan başlıyor. Fakat ülke sıralamamız gereği bizim lig ikincimiz ikinci eleme turunu es geçip üçüncü eleme turundan katılım gösterecek. Şu anki puan durumlarını referans aldığımızda Fenerbahçe bu turda seri başı olmayan takımlar arasında en yüksek puanlı takım. Fakat yine de seri başı olmayan takım olduğu için muhtemelen Benfica, Kulüp Brugge, Rangers ya da Feyenoord ile karşılaşacak. Peki Fenerbahçe seri başı olabilir mi? Daha önceki videolarda da değindiğimiz gibi ekrandaki beş ihtimalden üçünün gerçekleşmesini arıyorduk. Bu olasılıklardan iki tanesinin gerçekleşme ihtimali artık imkansız hale geldi. Fransa Ligi ise Fenerbahçe'nin seri başı olmasını sağlayacak şekilde sonuçlandı. Tüm temenniler hem Belçika'da Brugge'un şampiyon olması hem de Salzburg'un Avusturya'da ikinci olmaması yönünde. Bu iki koşul gerçekleşirse Fenerbahçe seri başı olarak üçüncü eleme turundan daha kolay rakiplerle karşılaşacak. Peki kim bu kolay rakipler? Ekranda gördüğünüz yeşil kutunun içinde yer alan takımlar Fenerbahçe seri başı olursa karşılaşacağı ekipler.
Buradaki logoların büyüklükleri Fenerbahçe ile karşılaştırma ihtimalleri ile orantılı. Gördüğünüz üzere en olası rakipler Fransa'dan Nice, Belçika'dan Union Saint-Gilloise, Yunanistan'dan Panathinaikos ya da Çekya'dan Viktoria Pilsen. Bunun yanı sıra Avusturya Wien, Young Boys, Servette gibi ekiplerin de Fenerbahçe'nin seri başı olması durumunda olası rakipler arasında yer aldığını belirtelim. Fenerbahçe seri başı olamazsa bu durumda temsilcimizi Feyenoord, Rangers, Benfica, Kulüp Brugge gibi ekipler bekliyor. Rangers bildiğiniz üzere ikinci eleme turundan katılıyordu. Rangers'ın ikinci eleme turundan elenmesi Fenerbahçe'yi seri başı yapar mı sorusunu sık sık alıyoruz. Kısa ve net cevabımız hayır. Çünkü üçüncü eleme turu kuraları ikinci eleme turu maçları tamamlanmadan çekiliyor. Dolayısıyla kimin turu geçeceğini, kimin geçmeyeceğini UEFA bilemediği için Rangers'ı ya da Rangers'ın eleyen rakibi seri başı tarafta değerlendiriyor. Bir örnekle açıklamak gerekirse, diyelim ki Norveç ekibi Brann Rangers ile eşleşti ve İskoçları eledi. Bu durumda üçüncü eleme turunda seri başı takımlar arasında Rangers yerine Brann'i göreceğiz. Fakat Fenerbahçe yine seri başı olmayan tarafta kalıyor olacak. Peki eleme maçları bununla bitiyor mu? Hayır. Demin bahsettiğimiz senaryoların hepsi üçüncü eleme turu için geçerliydi. Playoff turunda ise seri başı olsa da olmasa da zorlu ekipler temsilcimizi bekliyor olacak. Bir önceki turu geçen dört takım burada birbiriyle mücadele ederek Şampiyonlar Ligi'ne kalacak iki takımı belirleyecek. Tüm bu eleme etabına katılan on bir takım arasından tahmin edeceğiniz üzere güçlü olan ekipler bu aşamada yer alabilecek. Burada Fenerbahçe'nin karşılaşma ihtimalinin en yüksek olduğu takımlar Feyenoord, Rangers, Benfica, Kulüp Brugge ve Nice. Bunun yanında diğer ekipler de sürpriz yaparsa bu aşamada yer alabilir. Mevcut puan durumları ve seri başı takımların turu geçeceği varsayım ile Şampiyonlar Ligi ekrandaki gibi şekillendi. Fakat Fenerbahçe sürpriz yapar da bu güçlü rakipleri elerse bu durumda bu tabloda nerede olacak? Sarı lacivertler muhtemelen üçüncü torbanın en düşük puanlı ekiplerinden biri olacak. Eğer bu durum gerçekleşirse yıllardır hasret kaldığımız iki takımlı Şampiyonlar Ligi hayalimize kavuşmuş olacağız. Sarı lacivertler ister üçüncü turda elensin, ister playoff turunda elensin, her iki durumda da elemesiz bir şekilde Avrupa Ligi lig aşamasına kalacak. Lig yolu üçüncü eleme turu U E F A'nın özel olarak farklı kural uyguladığı bir etap. Normalde üçüncü eleme turundan elenen takımlar Avrupa Ligi playoff turuna kalırdı. Fakat buradaki takımlara özel statü ile direkt Avrupa Ligi bileti veriliyor. Sarı lacivertler Avrupa Ligi'nde ikinci torbada yer alacak gibi görünüyor. Temsilcimiz Avrupa Liglerinde alınacak sonuçlara göre burada birinci torbaya da çıkabilir. Her torbadan ikişer takımla mücadele edilecek bu ligde Fenerbahçe için bu sezonun hedefi ilk sekiz içinde yer almak olmalı. Şimdi de Samsunspor'a geçelim. Ligde bu hafta üçüncülüğü tekrar ele geçiren Samsunspor Avrupa Ligi'nin kapılarını ardına kadar araladı. Kırmızı Beyazlar üçüncü olursa tek eleme turu, dördüncü olursa üç eleme turu oynayarak Avrupa Ligi'ne kalmaya çalışacak. Üçüncü olması durumunda Samsunspor'u tablonun sol tarafında yer alan takımlar rakip olarak bekliyor. Braga, P A O K, Ludogorets, Dinamo Kiev, Anderlecht, Shakhtar temsilcimizin Avrupa Ligi'ne kalmak için elemesi gereken takımlar arasında. Olur da Samsunspor bu takımlardan birine elenirse Yoluna Konferans Ligi lig aşamasından devam edecek. Şu anki puan durumlarına göre Konferans Ligi'nde üç takımla temsil ediliyoruz. Başakşehir birinci torbada, Beşiktaş dördüncü torbada, Samsunspor ise altıncı torbada yer alacak. Diğer liglerin aksine Konferans Ligi'nde her torbadan sadece birer takımla maç yapılıyor. Tabii ki kendi torbamızda dahil olduğunu belirtmekte fayda var. Sizce Samsunspor ilk yirmi dört içinde yer alıp Konferans Ligi'nde üst turlarda yoluna devam edebilir mi? Yorumlarda bu konudaki görüşünüzü belirtmeyi unutmayın. Peki Samsunspor dördüncü olursa nasıl bir senaryo Karadeniz ekibini bekliyor? Samsunspor dördüncü olması durumunda bu sefer playoff etabından değil ikinci eleme turundan turnuvaya katılacak. Son beş senede Avrupa puanı olmadığı için Samsunspor ne yazık ki bu turda da seri başı olmayan takımlar arasında yer alıyor. Aslında ki playoff etabındakilere çok benzer rakiplerin burada da olduğunu belirtebiliriz. Samsunspor bunlardan birini elerse üçüncü eleme turuna, oradaki takım elerse playoff turuna, playoff turundaki rakibini de elerse Avrupa Ligi'ne kalacak. Bunlardan herhangi birinden elenirse Konferans Ligi'ndeki bir sonraki tura kalıyor. Örneğin ikinci eleme turunda Şerif ile eşleşti ve rakibini eledi. Bu durumda Avrupa Ligi üçüncü eleme turuna kalacak. üçüncü eleme turunda Braga Samsunspor'u Avrupa Ligi'nin dışına atarsa Samsunspor yoluna Konferans Ligi playoff etabından devam edecek. Seri başı takımlar ve lig puan durumları göz önüne alındığında Avrupa Ligi ekrandaki gibi şekillenmişti. Samsunspor bu tabloya dahil olursa yeri dördüncü torba olacak. Fakat Avrupa Ligi'nden elenmesi halinde Konferans Ligi'nde de Samsunspor'u zorlu rakipler bekliyor olacak. Lazio, Salzburg, A Z, Nottingham Forest gibi takımlar temsilcimizin Konferans Ligi playoff etabında rakibi olabilir. Samsunspor Konferans Ligi'ne kalırsa şanslı bir kura çekmesi temsilcimizin Konferans Ligi lig aşamasına kalmasını sağlayabilir. Diyerek Beşiktaş'a geçelim. Siyah beyazlar için ligdeki üçüncülük mücadelesi sürüyor. Beşiktaş için en olası iki senaryo ligi üçüncü ya da dördüncü bitirmek. Siyah beyazlar için üçüncülük çok önemli çünkü bu sezon Avrupa Ligi Beşiktaş'ın stadında oynanacak. Dolayısıyla kendi stadındaki bir kupayı kaldırmaya çalışmak takıma ekstra bir motivasyon katabilir. Siyah beyazlar ligi üçüncü sırada bitirirse Avrupa Ligi'ne playoff etabından katılacaklar. Bu playoff etabında Beşiktaş'ın seri başı olmayan takımlar arasında en yüksek puanlı üçüncü takım olduğunu belirtelim. Üst sıralarda yer alan takımların elenmesi Beşiktaş'ı seri başı takımlar arasına atabilir. Bununla ilgili analizlerimizi önümüzdeki haftadaki videolarımızda paylaşacağız. Şimdi paylaşmamamızın sebebi ise Şampiyonlar Ligi'nin aksine Avrupa Ligi'nde birçok ihtimalin devreye girmesi ve buradaki hesapların çok kafa karıştırıcı olmasından kaynaklı. Beşiktaş playoff turunu geçerse Avrupa Ligi'nde, elenmesi halinde ise Konferans Ligi'nde yer alacak. Avrupa Ligi'nde Beşiktaş'ın bulunacağı torba dördüncü torba olacak. Siyah beyazlar için lig dördüncülüğü ise sezonu bir ay erken açmak anlamına geliyor. Bu durumda Beşiktaş Avrupa Ligi ikinci eleme turunda ne yazık ki yine seri başı takımlar arasında değil. Burada da seri başı avantajını ucundan kaçırıyor diyebiliriz. Bu durumda yoluna Konferans Ligi'nden devam edecek olan siyah beyazlar konferanstaki eleme etaplarında ise seri başı durumda. Konferans Ligi'nde Beşiktaş'ın rakipleri ekrandaki takımlar ya da bunlara benzer güçteki ekipler olacak. Dolayısıyla Beşiktaş'ın Konferans Ligi'nde kağıt üstünde avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu da siyah beyazlı temsilcimizi lig aşamasında görmemizi sağlıyor. Konferans Ligi'nde bu şartlar altında ekrandaki gibi şekillenmesini bekliyoruz. Kısacası Samsunspor'un üçüncü, Beşiktaş'ın dördüncü, Başakşehir'in ise beşinci olduğu senaryo takımlarımızın Avrupa kupalarında en yüksek katılımda yer almasını sağlayacak senaryo denilebilir. Son olarak Başakşehir ile videomuzu tamamlayalım. Başakşehir için beşincilik ligde çok olası. Bu durumda temsilcimiz Konferans Ligi'ne kalacak. Bu turnuvada üç etap oynayacak olan Başakşehir tüm turlarda seri başı durumda. İkinci ve üçüncü eleme turlarında adını çok duymadığımız Avrupa takımlarıyla karşılaşacak olan Başakşehir'in playoff turundaki rakipleri ise ekrandaki gibi. Bu takımlar elemesi halinde Başakşehir'i Konferans Ligi lig etabında göreceğiz. Elenmesi halinde ise Avrupa defterini kapatmış olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizce Avrupa'da bu sezon lig aşamasında beş takımla katılabilir miyiz? Lütfen yorumlarda belirtin. Başka analiz videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.